İyi ki doğdun, iyi ki varsın nice yıllara reis.
Günün kutlu olsun teyzeciğim. Nice mutlu senelere öpüyorum.
İyi ki doğdun halacığım, seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun hala, iyi ki varsın. Nice mutlu senelere.
Halacığım, ellerinden, gözlerinden, bizi prensesim diye sevdiğin dudaklarından öpüyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Halacığım, doğum günün kutlu olsun, iyi ki varsın, seni çok seviyoruz. Rabbim sevdiklerine sağlıklı, huzurlu ömürler versin.
Canım halacığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Rabbim sizi başımızdan hiç eksik etmesin. Gözlüklerini kaybedersen beni ara, ben sana nerede olduğunu söylerim.
Bal bidonun annesi, altın toplarının babaannesi, bizimse canım halamız. İyi ki doğdun, iyi ki varsın canım halam. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Doğum günün kutlu olsun halacığım. Nice mutlu senelere.
Yaşayacak olduğun yıllar, yaşadığın yıllardan çok daha güzel olsun. Ömrün bir mutluluk tadında geçsin. Dertler, kederler senden uzak olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Sadiye hala, doğum günün kutlu olsun.
Sevgili halacığım, doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı ve uzun ömürler diliyorum.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Canım annem, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Anneannem seni iyi ki dünyaya getirmiş. Gecemi gündüze çevirenim, gündüzümü güneşlendirenim, dertlerimi dinleyenim. Canımsın, bir tanemsin. Dünyaya bir daha gelsem yine senin kızın olmak isterdim. Hep hayatımda ol. Seni çok seviyorum canım annem, bir tanem benim.
Doğum günün kutlu olsun babaanne. Seni Allah bizi koruyor. Allah bizi ayırmasın. Hep seni durarım. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Her şey bas.
Anneciğim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki senin kızınım. İyi ki Ferdi ile evlenmişim. Çok mutluyum, huzurluyum senin yanında. Allah'ım hiç bizi ayırmasın. Hep böyle neşeyle oturalım. Mutlulukla oturalım. Çok seviyorum seni. Öpüyorum.
Anne, doğum günün kutlu olsun nice senelere. İyi ki benim ve sevginin annesisin. Çocuklarımın da iyi ki babaannesisin. Seni çok çok seviyoruz.
Sene 2019, kaç oldum bilemem. İyi ki varsın, umutsun ailene. Her daim oldun evine öğretmen, doğdun güneş gibi magilin içine.
Teyzoş, iyi ki doğdun. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllara inşallah. Ellerinden öpüyorum.
İyi ki doğdun teyzoşum. Mutlu bir ömür geçirmeni diliyorum ailene, çocuklarına, torunlarına. Seni çok seviyorum. Öptüm.
Teyzeciğim, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
Teyzeşim, canım benim, iyi ki doğdun. Rabbim hayırlı ömür versin sana, ailene, sevdiklerine daha nice yıllara inşallah. İyi ki varsın.
Raniye teyze, doğum günün kutlu olsun. Koca kafa Ferdi'ye selamlar.
İyi ki doğdun teyzoş. İyi ki doğdun teyzoş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun teyzoş.
Canım teyzem, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Teyzoşum, seni seviyorum. Sana sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. Torunlarınla beraber. Kiraz ebem seni iyi ki doğurmuş, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun halacığım, nice senelere.
İyi ki doğdun halacığım. Doğum günün kutlu olsun. Evlatlarınla, torunlarınla hayırlı, sağlıklı, uzun ömürlerin olsun inşallah.
Doğum günün kutlu olsun teyzeciğim. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Teyzoşum, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Öpüyorum seni.
Teyzem, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Teyzem seni çok seviyorum. Canım benim. İyi ki varsın. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Öpüyorum seni.
Selamünaleyküm. Allah doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı, uzun, sağlıklı, huzurlu, mutlu çocuklarınla, torunlarınla güzel bir hayat nasip etsin inşallah. Her şey gönlünce olsun, gönlünce hayırlısı olsun. Almanca'da kutlayın. Alles Gute zum Geburtstag. Nice mutlu yaşlara, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun hala. Allah ailenle birlikte sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler versin. Seni çok seviyorum. İyi ki halamsın.
Halacığım doğum günün kutlu olsun. Allah sevdiklerinle, ailenle nice nice yıllar nasip etsin. Seni seviyorum. İyi ki benim halamsın. Öptüm.
Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öpücük attım.
<laughs> Ablacığım seni çok seviyoruz hepimiz. İyi ki bizim ablamızsın. İyi ki seni tanımışım. Canım ablam benim. Öpüyorum seni. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Sensizliğin yeri bomboş.
Gecem sarhoş, günüm sarhoş. Hasretinle hasta oldum. Sen eyledin şu gönlüm hoş.
Sen eyledin bu gönlüm hoş.
Ablacığım, doğum gününü kutlamak için aldım telefonu elime. Ama kamerayı açtığımda ne diyeceğimi unuttum. Ablalar kardeşlerinin küçük anneleriymiş. Sen benim her zaman küçük annem oldun. Seni çok seviyorum. Senden güzel günler geçirdik. İnşallah bundan sonra da çok güzel günler geçirelim Allah'ın izniyle. Bundan sonraki kalan ömründe sağlıklı, huzurlu, güzel ömürler diliyorum sana. Allah'ım seni başımızdan eksik etmesin.
Ablaların en güzeli. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Nice nice mutlu yıllara inşallah. Çok öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun ablacığım. Seni öpüyorum nice yıllara.
Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu, nice nice yıllara. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun canım kardeşim.
İyi ki doğdun, iyi ki hayatımda varsın. Seviyorum, farklısın.
İyi ki doğdun canım. Saniye, seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun aşkım. Seni çok öpüyormuşum, çok seviyormuşum. Allah bizi birbirimizden ayırmasın hiçbir zaman. Daima sağlıklı kal.
İyi ki doğdun Saniye, iyi ki kardeşimizsin. Torunlarınla beraber ailecek nice mutlu yıllara, sağlıklı, sıhhatli.
Allah uzun ömürler versin. Çoluğundan, çocuğundan sağlıklı, sıhhatli bir uzun ömürler versin. Doğum günün kutlu olsun.